Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there's no countries.
Hoş geldiniz Strawberry Field'a veya Barış Bahçesi. yüz otuz bir tane ülke burasını Barış Bahçesi diye tanımlandı. Birisi de burada Türkiye göreceksiniz. Burası John Lennon için, hmm, Beatles'ın bir eleman, Beatles grubun bir elemanı için hazırlanmış bir yer, anısı için. Ve burası tamamıyla, um, huzur bulmak için ve sessiz bir bahçedir.
Is you. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us and the world will be as one. Imagine no possessions. I wonder if you can. No need for greed or hunger.
Bu mozaik de İtalyan tarafın, İtalyanların tarafından hediye edilmiştir John Lennon'ın anısı için. Um, her gün böyle çiçek, John Lennon'ın hayranları taze çiçekler atıyorlar ve tam göbeğinde en meşhur şarkısı Imagine'dan uh, yazılı. Ve gördüğünüz gibi hava karardı Central Park'ta ve şu anda bizi, bizim programımız da biter burada. İnşallah tekrar sizden Central Park'ın daha çok daha gezilecek yerleri var. İnşallah daha sonradan da bunları size vereceğiz.
Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell.
Below us.
Pelin de ben de müzikalden çok hoşlanıyoruz. New York'a seyahatlerim sırasında her seferinde olmasa da zaman zaman eğer uzun süre kalmışsam mutlaka bir müzikale gitmeyi tercih ederim. Bu kez de Pelin'in sayesinde güzel bir müzikale gittim. Uzun araştırmalar ve incelemelerden sonra iki bin on Tony ödülü kazanmış, müzikal, en iyi müzikal ödülü kazanmış bir oyuna, Memphis oyununa, yani Memphis müzikalini tercih ettik ve doğru bir tercih yaptığımızı da gider gitmez anladık. Kısa bir süre bu e, müzikalden görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum.
Uh, first we heard it in church. Uh, then we added some gin. Uh, then we took it down here. And at a soul sing. We're gonna jump and jump like a demon possessed. The devil in the music, the music is blessed. We're going down where paradise is found. We're going down, down, underground. We're going down, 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 just to burn that sound. We're gonna do something that you never done. Ain't no white folks here, 'cause they too damn scared. We're going down, down, underground.
My brother runs my life. My brother owns this bar.
That's right.
He won't let me be till he makes me a star. He gives me this mic, makes me sing all I can. Just can't have no fun or talk to no man. Wanna paint the town, but with him ain't no fooling around. Woo! We going down, down, underground.
Going down, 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 just to hear that sound. Gonna bump and grind, hold on tight, find true love at least for the night. We're going down, down, oh.